Herkese merhaba. Bir Bitcoin videosuyla uzun zaman sonra tekrar karşınızdayım. Şimdi Bitcoin videosunu neden çekiyorum? Bir gelişme olduğu için çekiyorum. Yani düşüşle alakalı bir grafikle karşılaştım ve bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi Elon Musk'ın yaptığı manipülasyonlarla yukarı yöndeki hareketinin tetiklendiğini gördüğümüz bir Bitcoin var. Nereye kadar tetikledi? Biliyorsunuz 35 dolarlardan itibaren özellikle Tesla tarafından Bitcoin'e yatırım yapıldığı açıklandı ve sonrasında kendisini 58 bin dolarlara taşıyan, hatta Dubai'li bir fonun da 4,5 milyar dolarlık alım yapacağıyla alakalı bir haber vardı. Onunla birlikte de gitgide yükselmeye devam eden bir Bitcoin var. Peki Bitcoin'de yukarı yönlü hareket devam edecek mi? Burada kritik bir durum var. Yellen'ın açıklamaları var, biliyorsunuz Amerikan Hazine Bakanı'nın açıklamaları var. Buradaki açıklamaları Bitcoin tarafında aslında olumsuz karşılandı ve onun üzerine bir sert satışla karşılık buldu. Nereye kadar geldi? 50 bin dolarların altına geldi. 48 bin dolarları gördü. Peki neden toparladı? Yine Elon Musk'ın müdahaleleriyle, daha doğrusu sözlü müdahaleleriyle Bitcoin'in tekrar toparlandığını gördük. Ama burada bir sorun söz konusu olacak, yakın zamanda olacak ve bununla ilgili de size detaylı bilgi vermeye çalışayım. Şimdi grafiklerin çizimlerine baktığınız zaman çizimlerde aslına bakarsanız 63 bin dolara kadar rahat bir şekilde gidebilme potansiyeline sahip olduğunu görüyoruz. Hatta 48'lerdeki şu desteğe de değdiğini gördüğümüz için devam edecek izlenimi ağırlıkta. Peki neden ben düşüş bekliyorum derseniz, bu da aslına bakarsanız birkaç gün evvel olabilir, cuma günü de olabilir. Bir tweet atmıştım. O tweette altta onu da göstermeye çalışacağım. Bugün bir tane daha attım ama o saatlerde henüz Bitcoin 55 bin dolarlardaydı. Şimdi buradaki durum şu, size kısaca ifade etmiş olayım. Benim elimdeki sistem şunu gösteriyor. Diyor ki 35 bin dolara kadar bir satış yaklaşıyor. Hatta hamle başlamış olarak gösteriyor. Yani şurayı kırdığı andan itibaren şuradaki destek noktasına 35 bin, 36 bin dolarlara kadar sert bir satışla karşı karşıya kalabilir. İlk etapta elbette ki bu satışın buraya kadar olması insanlara tamam toparladı tekrar yukarı dönüyoruz algısı yaratabilir ama bu hamlenin bu şekilde tekrardan aşağı yönlü gelmesi gerektiğini gösteren elimde doneler söz konusu. Bunu da yakın zamanda bekliyorum. Peki buradaki durum nereden kaynaklanır derseniz elbette ki bu manipülasyonun bir yerde sona gelmesi gerektiği noktalardan en önemli noktadayız. Yani buradan itibaren artık Bitcoin'de bir kar realizasyonu dönemi başlayacaktır. Özellikle Amerikan 10 yıllıklarının yükseliyor olması piyasalarda riskli varlıklardan kaçış olarak karşımıza çıkacak. Buradaki en riskli varlık da elbette ki sanal para bölümü. Sanal paradaki bu düşüşü de yakın zamanda 55 bin dolarlardan itibaren başlayan düşüşün 35 bin dolarlara kadar sürmesini bekliyorum. Bu da önemli bir kayıp demektir. Dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Yani elbette ki yapacağınız hamleleri kendiniz karar vereceksiniz ama dikkatli olmanızda fayda var. Bu elimdeki data oldukça önemli bir data. Sizin de riskte para kaybetmenizi istemediğim için böyle bir video çekme kararı aldım. Aynı saatlerde altın ve dolar videosu da yayında. Onları da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.